Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlere fırdöndü bağlamanın dördüncü şeklini göstereceğim. Dördüncü fırdöndü bağlama şeklimizi. Büyük bir adet fırdöndümüz görünmesi için ve bir adet ip misina. Öncelikle misinamızı ikiye katlıyoruz. Katladım. Fırdöndünün ortasından geçiriyoruz. Böyle tutuyoruz. Şuradan şöyle alıyoruz. Ve bu oluşan yuvarlaktan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şuradan geçirdik. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Ondan sonra buradan geçiriyoruz. Şöyle biraz çekiyoruz. Yavaş yavaş tabi. Aynen bu şekilde gayet güzel, gayet sağlam, büyük balıklarda kullanılabilecek bir düğüm oluyor. Rastgele.